Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Hızlandırılmış Eğitim Programı İskenderun Halk Eğitim Merkezi'nde Türkçe öğretmeni olarak görev yapıyorum. İsmim Hasret Gürbüz. Bugünkü kazanımımıza bir göz atalım. İnsan faaliyetleri sonucunda gelecekte oluşabilecek çevre sorunlarına yönelik çıkarımda bulunur. Havada bir tuhaflık. Yanan meyveler, dalında çürüyen domatesler, fakirleşen sofralar. Son zamanlarda çiftçilerin dilinden bu tarz cümleler duymak mümkün. E, maalesef. Öncelikle size bir hikaye anlatmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz Elif ve Abdullah bazı hafta sonları e, tatillerinde dede ve ninelerin olduğu köye gidiyorlar. Bu en son gidişlerinde bir tuhaflık dikkatlerini çekiyor. E, kiraz ağaçlarının dallarında kirazlar yok denecek kadar az. Her sene böyle yüklü yüklü olan dallar bu sene çok az e, meyve vermiş. E, hatta bazı meyveler de çürümüş. Bu sene halbuki don da olmamıştı. E, dedelerin yanına gidiyorlar. Bu durumun neden olduğunu soruyorlar. Dedeleri başlıyor anlatmaya. Kiraz ağaçları tam çiçekten meyveye dönecekken aniden bir sağanak yağmurun başladığını ve hemen ardından çıkan kızgın güneşin o su damlacıklarından yansıyıp o kiraz çiçeklerini yaktığını anlatıyor Ali dede. Ee, aslında bu da bize iklimdeki değişikliklerin gıda üretimini nasıl etkilediğinin ipuçlarını veriyor. Sizce bu durum neden olmuş olabilir? Buraya bir soru işareti bırakalım ve biz devam edelim. Önce bir çevreyi tanımlayalım. Çevre nedir? Canlı ve cansız varlıklardan oluşan, bunların etkileşim içerisinde bulunduğu ortama biz çevre diyoruz. Yaşadığımız ortam. Bunun içerisinde canlı varlıklar var. İnsan, hayvan, bitki. Cansız varlıklar var. Toprak, su, hava. Biz bu çevreyi bir bütün olarak düşünürsek, biz insanlar da bu bütünün parçalarıyız. Hayvanlar da öyle, bitkiler. Hepimiz bu bütünün bir parçasıyız sevgili çocuklar. Evet, şu manzaraya bakalım. Çok güzel bir manzara değil mi? Hepimiz yaşamak isteriz bu manzarada. Peki biz yaşamak istersek ne yaparız burada yaşamak için? Barınacağımız bir ev. Evet. Evimizi kurduk. E şimdi ihtiyaçlarımızı karşılamak için fabrikalar da kurmamız gerekecek. Fabrikaları da kurduk.
Şimdiden sonra ne olabilir? Bu fabrikalar çalıştığı zaman bacalarından dumanlar çıkacak değil mi arkadaşlar? Evet. E biz evde ısınmak için yakıt yakacağız, kömür yakacağız. Kömürün <clears throat> dumanları da bacadan çıkacak. Yine havaya karışacak. Araba kullanacağız. Arabanın egzozundan çıkan dumanlar da yine havaya karışacak. Ne olacak arkadaşlar? Havamız kirlenecek. Öyle değil mi? Peki devam edelim. Bu su böyle temiz mi kalır sizce? Biz insanlar buraya yerleşirsek? Çok zor arkadaşlar. Biz bu suya atık atarız, kirletiriz biz bu suyu. Öyle temiz bırakmayız. Ve neticede şu anda ekranda gördüğümüz alan ortaya çıkar. O az önceki e, güzel şeyi mi tercih edersiniz? Güzel manzarayı mı? Tekrardan bakalım. Yoksa böyle bir alanı mı? İşte biz insanlar e, ihtiyaçlarımızı karşılarken doğaya bu kadar çok zarar verebiliyoruz. Maalesef ki. Şimdi arkadaşlar nasıl zarar veriyoruz biz doğaya? Kirletiyoruz elbette. İşte biz buna çevre kirliliği diyoruz. Çevre kirliliğinin ana başlıklarına bir bakalım. Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, gürültü kirliliği ve nükleer kirlilik. Hava kirliliğinin nedenlerine bir göz atalım. Evlerde ısınma için kullanılan kalitesiz kömürler. Kömür yerine aslında doğal gaz kullanabiliriz. Mesela hava kirlenmesin diye. Bu da bir öneri. Araçlardan çıkan egzoz gazları, fabrika bacalarından ve termik santrallerden çıkan gazlar. Birazdan önerilerden bahsedeceğimiz için şu an sadece nedenlerinden bahsedelim. Kimyasal yangınlar ve kullandığımız deodorantlar, bunlar da havayı kirleten sebepler. Şimdi su kirliliği. Çok yaygın değil mi su kirliliği? Sularımız, göllerimiz, denizlerimiz gerçekten de çok kirli. Evet, nedenlerini, su kirliliğinde nedenlerine geçelim. Endüstriyel ve evsel atıklar. Bilinçsiz kullanılan tarım ilaçlarının akarsu, göl ve denizlere karışması, endüstriyel sıvı atıkların su kaynaklarına boşaltılması. Evet arkadaşlar, şimdi de videomuzda poşet içerisinde sıkışmış bir e, balığı görüyoruz. Yani bizim bu e, sulara attığımız çöpler sadece bizim zararımıza değil, orada yaşayan canlıların da bakın e, hayatını tehdit ediyor. Evet bakın.
İzliyoruz. Ee, ayrıca bu videoyu izlerken arkadaşlar bir şey daha geldi aklıma. Bu karette karettalar var. Böyle soyu tükenmekte olan bir canlı türü, suda yaşayan. Ee, bunlar poşetleri deniz anası zannedip yiyorlar ve bu onların ölümüne sebep oluyor. Ee, buradan da çöp atmama adına poşetlerimizi, sonra içtiğimiz su şişelerini kesinlikle suya atmayalım, doğaya atmayalım. Devam edelim toprak kirliliğinden. Nedenlerine bakalım. Ev, iş yeri, hastane ve sanayi atıkları, radyoaktif atıklar, hava kirliliği ile oluşan asit yağmurları ve gereksiz yere aşırı yapay ve ilaçlama yapılması toprak kirliliğine sebep oluyor. Çevre kirliliği bizim dünyamızı nasıl etkiliyor ona bakalım. Biyoçeşitlilik azalıyor. İklim değişikliklerine neden oluyor. Başta anlattığım e, hikayeyle aslında bunu bağdaştırabiliriz arkadaşlar. İklim değişikliklerine sebep oluyor. Bu iklim değişiklikleri de o e, ürettiğimiz meyveleri, sebzeleri, yani ürettiğimiz gıdaları bazen vurabiliyor. Bitkilere zarar veriyor. Asit yağmurlarına neden oluyor. Hava kirliliği nedeniyle sera etkisi oluşturuyor. İnsan sağlığına tabii ki zarar veriyor. Ve su kaynaklarının azalmasına neden oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi çevre kirliliğine karşı alınan önlemlere bir göz atalım. İnsanlara çevre bilinci kazandırılmalıdır. Evet. Sanayi kuruluşlarına ve kanalizasyon şebekelerine arıtma tesisi kurularak atık sular arıtılmalıdır. Kağıt, cam, plastik, pil gibi atıklar geri dönüşüm kutularına atılmalıdır. Ev ve fabrika bacalarından çıkan gazlar ile araçların egzozlarından çıkan gazlar için filtre takılmalıdır. Doğal bitki örtüsü korunmalı ve yeni yeşil alanlar oluşturulmalıdır. Tıbbi atıklar toprağa ve suya karışmayacak şekilde yok edilmelidir. Nükleer atıklar doğaya zarar vermeyecek şekilde depolanmalıdır. Enerji üretmek için katı ve sıvı, sıvı yakıtlar yerine güneş, rüzgar gibi kaynaklar kullanılmalıdır. Son olarak nesli tükenmekte olan canlı türleri koruma altına alınmalıdır. Şimdi sizlerle bir tablo inceleyeceğiz.
Samet ve sıra arkadaşları bir akarsudaki kirliliği araştırmak üzere akarsuyun etrafında belli uzaklıklardaki alanlarda yaşayan bitki ve hayvan türlerini araştırıp saydılar ve listelediler. Akarsuyun bataklığa dönüşen kısmının üç kilometre uzağından araştırmaya başladılar ve aşağıdaki sonuçları elde ettiler. Tabloya bir göz atalım. Evet, sol tarafta akarsu yakınındaki park üç kilometre, yakınındaki işlek yol iki kilometre uzaklıktaymış akarsuyumuza. Boya fabrikası bir kilometre uzaklıkta. Akarsu içindeki de bataklık alan var yine. Şimdi şu tabloya göz attığımız zaman canlı çeşitliliğinin en az hangisinde olduğunu söyleyebilirsiniz. Tabloya göz atalım. Canlı çeşitliliği en az hangisinde? Evet. Boya fabrikası değil mi? Çünkü bakın on beş tane su bitkisi var. Hiç ördek yok. Bir tane kurbağa var. beş tane de su böceği var. Toplamda sadece yirmi bir tane canlı sayısı var. Buradan şunu söyleyebilir miyiz? Kimyasal atıklar fazla olduğu için e, canlı türü de azalmıştır, azdır diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Peki yine tablodan cevap verelim. En fazla canlı çeşitliliği hangisinde? Nerede? Yine bir bakalım. Evet. Akarsu içindeki bataklık alanda tabii ki. Çünkü bakalım hemen sayalım. seksen, elli iki, beş, dört toplamda yüz kırk bir yapıyor. Parkta da e, epey bir canlı çeşidi var. Fakat e, oradaki de parkta yüz otuz beş tane toplamda. Siz de topluyorsunuz aynı zamanda değil mi? En çok ama bataklık alanda var. En doğal ortam çünkü. Evet arkadaşlar, böylelikle bu kazanımımızın da sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Son olarak bir sözümüzle bitirelim. Doğa ile savaş halindeyiz. Eğer kazanırsak kaybedeceğiz.